Yeni güncellemeler geldi ve de yenilikler yeni yenilendi. Evet, bugün yeni güncelleme olan yirmi altı nokta sıfır güncellemesini size gösteriyorum. İyi ki kapı. <coughs> Kapı vallahi de güzel yani, açılıyor, kapalıyor falan. Çalışmasını gösteriyor. Şimdi bakın. Şuna bakın. Açıldı. Evet, açılıp kapanıyor. Böylece kapı gerektiren maplerinizi yapabilirsiniz. Yani neyse, onu, onu götürelim. İkincisi bir ışık. Parlıyor değil mi? Ben onu arka planımda. Ve de üç çipler. Yedi çipler de vallahi de çok türlü türlü çip. Yani bunları da nerede kullanacağım? Bilmiyorum. Hem onların da bir şey Open Editor. Buraya girince ne olduğunu ben anlamıyorum yani. Sonuçta kalmama şey kulüp falan diyor. Yani artıya bastım, eksi artı çekiyor. Bu ne? Oradaki olan şeyler. Mesela or not. Bu kod şeyi sanırım falan. Bir de e, exit. İşte ve de sonraki yeni gelen bunlar. İşte bu nedir? Bir bakalım. Bu, bu arada bunu mekaniklerden buluyoruz. İşte bakın bunların yeri burada. Ee, bir de kamera screen. Not single. Channel one close. Ve de bunun içinde özel kamera şeyi geldi. To zoom to channel şu olabilir. Uf. Ha, şimdi bunu kameraya bağlarsak ne olur? Apply. Aman ben de bu şeyi pek de anlamıyorum. Şeyimiz. Neymiş o bakalım. <coughs> Hmm, sık gel. Bu neymiş? Açınca e, sonraki şey radyo. Radyo bir dinleyelim.
Sonraki şey tamamlayıcı edit Playmakers. Timeset. Reset. Dönüyor. Dönen şeyine bakın. Geldi. Şimdi bu nothing diyor. What is this? Bilmem ya. Şimdi de bu text. Bu bir şeyin yaptığı bir ekran. Bir de bu da bir bir elektrikli şey. Adamı çarptırıyor. Bak. Bakın. Ay. Çarpıldı. Vallahi de çarpıldı. Sonraki şey bir silah. Yıldız silahı. Onu hemen taşıyalım. İşte bakın silah böyle çalışıyor. Açtığında zaman Spider-Man gibi bir şey çıkıyor ya. Bir ben bir onu da deneyelim. Uf, elektrik çarpıyor. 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 Uf, elektrik de ne gelmiş. Ya da sıradaki şeyimiz herkesin beklediği o helikopter. Evet. Biraz uçuyor. O işte açık kadar farklı en güzel olan bu. Bir de o şey, bir de onda bir şeyler çıkıyor. <coughs> Bir şekilde alıyor. Ve de başka yenilikleri gösteriyoruz. Mesela bakın şimdi kamera tuşuna bastım. Normalde tamamen açılır ama şimdi böyle dönebiliyorsunuz. Yani aslında bu da güzel bir güncelleme olmuş. Bunda bir şey yok. Kaydı kamera şey. Ee, artık bu çalışmıyor. Ee, e, e, tamam. Başka bunda yenilik var mı? Ee, yok. Bunda yok. Bunda da yok. Ee, ama bir de başka bir yenilik daha var. Bunu giyince göreceksiniz. Bakın. Bu monitöre geldiniz ama burada ben e, ben yok. Burada bir şey bulamadım.
Şimdi bir şey yapacağım. Ama en azından buradan görebiliriz. Videosu var. Reklam geç. Tamam, başladık. Devam ediyoruz. Evet, çip şeyi var. Tamam, çip şeyindeyiz. Wings var. Yenildi. Oo, peki diyor. Helikopter, evet o geldi. Bunu görüyorum, görebiliyoruz. Sistem. Ya, ele evet elektrik şey. Radyo. Tekrar. Activation. O, bu da güzel. Flip beyaz. Yapıştırıcı. Ben. And for door, evet bu gördük. Kamera. Timer. Vay be, çok güzelmiş. İşte çok kaliteli. Şimdi bunlara tabii test edelim. Derim. Tamam şimdi. Tip de, çip de. Hiç bunu biliyoruz. Top editörü. Helikopter. Yeni wall. Diş. Bir. Yeni item. Yeni elektrikli şeyler. Tango, trigger, grabber, radio, timer. Tamam, anladınız. Bir de bunları diyoruz. İşte şimdi ilk şey. Vallahi de timer. Bir de timer'ı ben merak ettim vallahi. Sonuçta şimdi timer nerede? Ama şimdi en azından şimdilik koyalım. Evet bu. Sonra da timer'ımızı aldık. Üzgünüm. Tamam, şimdi devam edelim. Saati başlattık. Ee, saati tamam başlattık. Timer'ımızı attık. Gelince acaba çalıştı. Tamam. Şimdi ben kamerayla ilgili bir şey deneyeceğim. Kamera, kamera screen. Tamam. Şimdi bunu Tamam, şimdi açtım. Sonuçta bakın şuna. Of.
Ver bakayım oğlum benim telefonu bir şey yapayım.
Hiçbir şey duymadınız. Ama bakın şuna. Kamera. Uf, ters. Uf. Çok güzel. Evet, kamera. Did too good. It is Playmakers. Tamam. Close. Geldiğinde çalışacak mı? Ama bu çalışacak. Umarım. Of. Sanırım. Oh. Tekrar yapacağız. Hep. Apply. Aman. Buna bir şey olmuyor. O zaman sıradaki şeye bakalım bir. Grabber door door
Oğlum üşürsem üstüne bir şeyler giy.
radio timer decoration screen. Tek screen'in kullanışı şöyle. Mesela tık, bakın şimdi ne yazıyor? Dedi bu. Bu ses ilgili sanırım.
Ama ben de o kadar çok almıyorum. Ama şimdi şuna bak. Zamanlayıcı. Atlı. Umarım olur. Bekliyorum. Umarım. De bu. Bu. Şimdi bunun yapacağı şey bu. Şimdi bu bir şey yapacak. The pumpkin durdu. Playmakers. Set modes. Make the drive. Evet, şimdi ne oldu? Yok, buna olmadı. O zaman şimdi bunu süremiyorsak helikopter süreriz. Hmm. Oldu. Bir de grabber. Grabber açtım. Açtım. Açılsana. Açıl be. Tamam. Google ne? Google nerede? Evet. Ama onun işi vallahi de şuydu vallahi bak. Grabber aktif oldu. Taşıyor. Tam dürüst kapıda basit. Evet. Bu arada küçük. Evet, videomuz bitmiştir. Görüşürüz.